Hanım, kapı vuruluyor, bir baksana.
Ben saate bakıyorum hoca efendi, kapıya sen bakıver.
Yapma yahu, ben de takvime bakıyorum, kapıya sen bakıver.
Ama hoca saat yanlış gidiyor da ben ona bakıyorum.
E, benim ay da yanlış gidiyor, ben de ona bakıyorum.
Canım ay yanlış gider mi hoca?
Gider tabii, bak ay yine geri kalmış.
Aman hoca, hiç ay geri kalır mı?
Kalır elbet. Ay saate bağlı değil mi? Saat geri kalırsa ay da geri kalır.
Açsana hoca efendi, kapıyı kıracaklar.
İyi ya, kapı kırılınca içeriye girer.
Ama kapısız biz ne yaparız?
Yani hiç olmazsa açmaktan kurtuluruz hanım. Ay, saati ayarladınsa aç hanım kapıyı. Ben ayı yerine getiremedim.
Ben de mutfağa gidiyorum, ocakta yemek yanmasın.
Bu kadının kapıyı açmamak için benden daha çok bahanesi var yahu. Yiğitlik bende kalsın, kapıyı açayım bari. <laughs>
Selamünaleyküm hocam.
Oo, aleykümselam Adem Efendi, buyur gir içeri.
Yok yok, girip rahatsız etmeyin hocam.
Yahu içeri girmeyeceksen yarım saatten beri kapıya niye vurup durursun?
Şey, hocam sizin çalar saati isteyecektim. Yarın sabah biraz erken kalkacağım da.
Ya vah vah vah, saat bozuk Adem Efendi, yoksa verirdim. Takvim bile bu ay geri kalmış.
Fena be hocam. Yarın saat beşte kalkmazsam kötü.
Öyleyse sana benim eşeği vereyim Adem Efendi.
Aman hocam, eşekle saatin ne alakası var?
Olmaz olur mu Adem Efendi? Benim eşek tam saat beşte üç kere anırır. Eğer otunu vermezsen anırmaya devam eder.
Deme yahu. Doğru mu hocam?
Elbette doğru Adem Efendi.
Desene ayarı tam bana göre.
Elbette tam sana göre ama istersen ileri geri de alabilirsin.
Ya o nasıl oluyor hocam?
Yemini akşamdan erken verirsen sabah erken anırır. Geç verirsen geç anırır.
Oh oh oh, ne güzel ne güzel, ayarı da kolaymış. Tamam, eşeği ver bana.
<laughs> Bulduğun çalar saati sevinirsin tabii köftehor. <laughs> Hanım verdi eşeği Adem Efendi'ye.
İyi ettin hoca, iyi ettin. Adem efendinin işi eşek saatine kaldıysa hayırlısı olsun.
<laughs> Hanım, kapı vuruluyor. Açma sırası sende.
Aa, sırayla değil ki bu ayol. Baştan kim açarsa artık hep o açar.
Allah Allah, bu kanunu kim koydu hanım?
Komşular öyle yapıyor hoca.
<laughs> Böyle antika hocanın böyle antika komşuları olur elbet. Dur yahu dur, anladık. Komşuların hesabına göre gene ben açacağım işte. Oo Reşat Efendi, hoş geldin, buyur gir içeri.
Ah, yo hocam, İçeri girmeyeyim.
Yahu bugün de kapıyı hep içeri girmeyecek olanlar çalıyor.
Eh, özür dilerim hocam. Eh, ben şey, eh, sizin saati isteyecektim de.
Saati mi?
Hı hı.
Tüh yazık. Saat bozuk Reşat Ağa. Yoksa verirdim. Takvim bile bu ay geri kalmış. Başka bir şey istersen vereyim.
Ah, fena be hocam. Yarın saat altıda kalkamazsam yandım.
Niye yahu? Saat altıda yangın mı çıkacak?
Eh, onun gibi bir şey hocam.
Hanım hu! Yarın sabah altıda yangın çıkacakmış, erken kalkalım.
Merak etme hoca, merak etme. Ben ateşi iyice söndürür öyle yatarım.
Duydun mu Reşat Ağa? Senin hanımına söyle ateşi söndürüp yatsın.
Hocam, bu yanmak öyle yanmak değil. Saat altıda çok önemli bir işim var.
Ha öyle desene be adam. O zaman ben sana bizim kediyi vereyim.
Aman hocam, kediyle saatin ne alakası var şimdi?
Olmaz olur mu Reşat Ağa? Bizim kedi saat tam altıda acıkır. Acıkınca miyavlaya miyavlaya evin içinde dolaşır durur. Yiyecek bir şey vermezsen de hiç susmaz.
Deme be hocam, doğru mu bu şimdi?
Elbette doğru Reşat Ağa.
Desene, ayarı tam bana göre.
Elbette ama sakın kediyi fare olan bir yere koyma.
Aa, fare olan yere koymayayım mı? Neden hocam?
Ee, fareyi yakalayıp yerse karnı doyar, ayarı bozulur.
Aa, sahi hocam, iyi ki söyledin. <laughs> Ver bakalım senin şu kediyi.
Hanım hu! Bizim kediyi getirsene.
Ne yapacaksın kediyi hoca?
Saat yapacağım, saat.
Canım gel al. Bak şurada uyuyor işte.
Ee, sen burada bekle Reşat Ağa, senin saati alıp geleyim.
Eh, sağ ol hocam, bu çok iyi oldu.
<laughs> Sevinirsin tabii. Buldun dört bacağının üstüne düşen saati, sevin bakalım. <laughs> Hanım, verdim kediyi Reşat Ağa'ya.
İyi ettin hoca. Evde doğru dürüst bir saat kalmadı.
Olsun canım, adamların işi görülsün.
Görülsün görülmesine de inşallah eşekle kedi yattıkları yerde rahatsız olmazlar da ayarları bozulmaz.
İnşallah, inşallah. E hanım, kapı vuruluyor.
İyi ya, duyduğuna göre açacaksın hoca.
Ha doğru ya, benim açmam lazım. Doğru.
Oo Şeref Efendi hoş geldin. Hangi rüzgar attı seni bizim kapıya? Buyur gir içeriye.
Yo yo yo, içeriye giremeyeceğim.
Niye rüzgar o kadar kuvvetsiz mi?
Bir şey söyleyip hemen döneceğim hocam.
Yahu bizim kapının kısmeti de bugün böyle açıldı. Gelen kapıdan dönüyor. Bugün dışarı çıkmayayım bari, yoksa ben de dönerim.
Hocam e, yarın sabah erkenden bir işim var da.
Anlaşıldı anlaşıldı. Yarın sabah köyde kimse uyumayacak.
Nasıl hocam?
Önemli değil canım. Anladığıma göre benim çalar saati istiyorsun.
Doğru hocam, nasıl da bildin?
Ee, bilirim tabii. Tecrübe bu, tecrübe. Ama ne yazık ki bizim saat de bozuk.
Deme be hocam. En son geldiğim yer burasıydı. Kimseden çalar saat bulamadım. Yarın saat dörtte çok önemli bir işim vardı.
Üzülme Şeref Efendi, üzülme, bir çaresini buluruz belki.
Ay yaşa sen hocam. Çaresi nedir?
Sana bizim denizli horozunu vereyim.
Aman hocam, bu yaştan sonra horoz mu dövüştüreceğim?
Ama benim horoz sabah saat tam dörtte ötmeye başlar.
Deme be hocam, doğru mu bu?
Elbette doğru Şeref Efendi. Yalan olsa bile ben horozun yalancısıyım.
Ama hocam ya ötmezse o zaman işimi kaçırırım.
Eğer ötmezse yolarsın tüylerini. Bak o zaman bütün köyü ayağa kaldırır.
İyi ama hocam, ben uyanıp tüylerini yolduktan sonra horoza ne gerek var ki? Kendim uyanırım.
Öyle de olur be adam, maksat uyanmak değil mi ha?
Vallahi hocam ben bir hayvana güvenip de uyuyamam.
Sen bilirsin Şeref Efendi. Aslında horoz eşekle kediden daha ayarlıdır ama sana beğendiremedik.
Eşekle kedi mi? Onlar da ne hocam?
Onlar da başka marka saatler. Birini Neşet Ağa'ya verdim, birini Adem Efendi'ye.
Eh, hocam madem başka çare yok, horozu da ben alayım bari.
Al Şeref Efendi al. Horozu yakalamak biraz zor olacak ama iyi saattir. Hanım, horozu da Şeref Efendi'ye veriyorum.
Ver hoca ver. Saat bozuk olmasaydı bir kişiye verirdin. Ama bu şekilde herkesin işini gördün.
Doğru hanım doğru. İnşallah saatler bizi mahcup etmez.